doksanlardan bugüne kadar yapılan silahlı saldırılar bir türlü başarılamayan ve bir türlü sindirilemeyen iki Kürt iş adamını konuşacağız. Bir tanesi Sayın Hüseyin Baybaşin, bir tanesi Sayın Nihat Karaarslan. Neler oldu? Bizler başlıklar halinde söyleyeceğiz. Gerisini gidip araştırmak sizlere kalmış. Şimdi elimizde belgelerimiz var. Elimizde donelerimiz var ve ortaya koyuyoruz, konuşuyoruz. İlk önce Sayın Hüseyin Baybaşin'dan başlayalım. Sayın Hüseyin Baybaşin bin dokuz yüz doksan yedi yılında ev hapsinde bulunurken kendisine e, o dönemin bakanlar, İçişleri Bakanlarından ve e, istihbaratından kişiler gidiyorlar. E, devletin askeri ve siyasi parlamenter, parlamenterlerinden tutun diğer e, Milli Güvenlik Kurulu'ndan da kişiler gidiyorlar. Ve kendisine diyorlar ki biz P K K ile olan bu sorunu çözmek istiyoruz. Siz de bize yardımcı olun diyorlar. Şimdi e, o dönemde araştırabilirsiniz. Bütün kağıtlar, yani belgeler pardon, <laughs> bütün belgeler ortada ve bunu nerelerden araştıracağınızı programın sonunda söyleyeceğim. Şimdi o dönemden sonra, o dönemden sonra böyle büyük bir e, şey başlıyor zaten. Ama şimdi bu dönemden önce de bir şeyler var. Ne var? Diyarbakır Dayanışma Derneği'nin kurucularından bir tanesi de Hüseyin Baybaşin. Ve Hüseyin Baybaşin o dönemde, o dönemde e, bir gece şey düzenliyorlar. E, Diyarbakır Dayanışma Derneği olarak bir gece düzenliyorlar ve gecenin çıkışında e, çıkışında e, evine giderken e, arabası zırhlı araç olmasaydı zaten o saldırıda e, o suikastte öldürülmüş olacaktı. Ama aracı zırhlı araç olduğundan dolayı e, kurtulabiliyor. Tabii karşılıklı çatışma haline giriyorlar o dönemde. Şimdi e, ama o gecede kimler var? İstanbul Emniyet Müdürü var, İstanbul İç, e, şey valisi var, e, Hayri Kozakçıoğlu var, var da var, bütün üst görevliler var. O geceyi kutluyorlar ve o gecenin çıkışında yalnız evine giderken silahlı saldırıya uğruyor. Ne kadar ilginç değil mi? Silahlı saldırıya uğruyor. Bu suikastten sonra bir de Çağlayan'da suikasta uğruyor ikinci kez. Daha sonra o dönemin e, Türkiye Yargıtay, Askeri Yargıtay e, Başkanı Sayın İlhan Şenal Paşa E, Sayın Hüseyin Baybaşi'yle diyaloğa geçiyor, görüşüyor kendisiyle. Diyor ki Hüseyin diyor, eğer ki sen gidip devlet kanallarına çıkıp tek devlet, tek millet demediğin süre içerisinde seni de öldürecekler, beni de diyor. Ona göre haberin olsun. Şimdi orada kendini de katıyor tabii ki olaylara. Arkasından Hayri Kozakçıoğlu, Hayri Kozakçıoğlu e, Sayın Hüseyin Baybaşi'yle görüşmeye e, gidiyor ve diyor ki, diyor ki burada aynen olduğu gibi anlatıyorum çünkü bunlar aynı şekilde bir de kitaplarda da yansımış zaten. O kitapların ismini de size vereceğim. E, oradan da temin edebilirsiniz, görürsünüz. E, ve aynı şekilde de zaten e, kanallarda da, Türk kanallarında da, Kürt kanallarında da dile getiriliyor. Bu istediğiniz şekilde de araştırabilirsiniz arkadaşlar. Hayri Kozakçıoğlu orada şunu söylüyor kendisine, diyor ki, diyor gel bak inadı bırak Hüseyin diyor. <clears throat> İnadı bırak diyor, bölgenin bütün e, bu e, bölgenin bütün ihalesini sana verelim. Ve bu ihaleyi istediğin kişiye verebilirsin. Yıllık olarak diyor yüz e, milyon yüz milyon e, dolar sana en az diyor yıllık olarak vereceğiz diyor. Daha sonra e, sana bin tane özel koruma vereceğiz. İstediklerini içerisinden seçersin diyor. Ve aynı şekilde Doğu ve Güneydoğu Anadolu bölgelerinde ihtiyaç, yani bu askeri kurum kuruluşlara, devlete bağlı olduğu diğer kurumların ihtiyaçlarını karşılayan para sana verilecek diyor. Aynı şekilde sen karşılayacaksın ve diyor aynı şekilde diyor bölgede diyor koruyuculuk sistemini eline al ve diyor bunu kontrolünü sen yap. Kontrolünü sen yap diyor yani. Bunu da söylüyor. Diyor sen bunları biz sana vereceğiz. Ee, sen de diyor şey yap. Sen diyor yapacağın tek şey televizyona, ekranlara çıkıp biz Kürtlerle Türkler aynıyız. Ee, bizim birbirimizden farkımız yok, ayrımımız yok. Tek millet, tek devlet, tek bayrak adı altında bir konuşma yapacaksın ve bunların hepsi senin için olacak diyor. Sonra iki bin iki yılında Erdoğan'ın temsilcileri, iki bin yirmi beş yılında tekrar Erdoğan'ın temsilcileri Milli Güvenlik Kurulu'ndan e, geliyorlar kendisine. Erdoğan'ın sözcüleri geliyorlar. Diyorlar ki Hollanda'daki yapmış olduğun savunmadan vazgeç diyor. Vazgeç diyor. Biz burada diyor aynı zamanda e, buradaki savunmadan vazgeçersen diyor biz sana e, devletin, yani senin uğratmış olduğun e, maddi ve manevi karşılığını diyor biz sana vereceğiz diyor. Biz bunun hepsini karşılayacağız. Sen de bu davadan vazgeçeceksin diyor. E, biz de diyor sizinle birlikte diyor oturacağız. Bu Kürt meselesini birlikte çözeceğiz. Biz bu çözümü, bu yönde bir çözüm arıyoruz diyorlar. Hüseyin Baybaşin da diyor ki madem öyle diyor Ben davamdan vazgeçmem çünkü benim üzerimde herhangi bir açıklama yok diyor. Yani benim üzerimde herhangi bir belge yok. Şimdi burada bir mahkeme açılmış ama mahkeme yok. Dava yok. yirmi dokuz yıldır mesela şu anda içeride kendisi. O dönemde de herhangi bir e, dava nedeni yok. Ortada bir neden yok ve Tayyip Erdoğan'ın sözcüleri şunu söylüyorlar. Evet öyle ve burada Almanya devleti ile Hollanda devleti arasında bir anlaşma yapılmış. Eğer sen kabul edersen bu davadan vazgeçer, bu savunmadan vazgeçersen biz bu e, anlaşmayı sonlandıracağız. Seni de Türkiye'ye alacağız. Bu Kürt meselesini birlikte çözeceğiz ve senin maddi manevi bütün giderlerini de karşılayacağız. Zararını da karşılayacağız. Şimdi bunun yanı sıra Hüseyin Baybaşin diyor ki o zaman diyor devletler arası yapılmış olan belgeleri bana göndereceksiniz diyor. İstihbarat avukatlar aracılığıyla bunu Hüseyin Baybaşin'e gönderiyorlar. Bu sözlerini tutuyorlar. Ve bu belgeleri Hüseyin Baybaşin kendi mahkemesinde kullanıyor. Daha sonra iki bin on dört yılında Hüseyin Baybaşin bakıyor ki gerçekten Kürt ve Kürdistan meselesi konusunda kendisi, kendisine verilen sözlerin hiçbir tanesi yerine getirilmediği için e, aralarındaki diyaloğu kesiyor. Ki bunun açıklamalarını benim kendisiyle cezaevinde bundan bir ay önce on birinci ayın otuz birinde kendisiyle yapmış olduğum röportajda da anlatıyor. Türkçe bölümünde dinleyebilirsiniz. Şimdi bunun yanı sıra e, ilişkiler kesildikten sonra tekrar bir diyaloğa geçilmek isteniyor ama bir türlü bu kapılar açıklan, e, aralanmıyor. E, bu aynı zamanda bir e, kitapta, Deyribaz kitabının kitabında da yer alıyor. Deyribaz kitabında da aynı zamanda e, ilk basımında değil ikinci basımında, çünkü ilk basımında bazen bazı böyle olmayan şeyler vardı. Onlar düzeltilmiş. Tekrar siz oradan da baktığınızda bulabilirsiniz. Şimdi e, o olaylardan sonra iki bin on dört yılında ilişkileri kesilen Hüseyin Baybaşin <coughs> bunu kendisiyle yapmış olduğum röportajda da dile getiriyor zaten. iki bin on yedi yılında Birleşmiş Milletler'e bir proje sunuyor. Diyor ki biz Kürdistan hükümetinin, yani Kürdistan'ın bağımsızlığı için bağımsız e, Kürdistan projesini e, Birleşik Devletler'e sunuyoruz. Ve bu tarihte Kürtlerin yapmış olduğu Kürtlük, yani Kürdistan adına yapılmış olan ilk hamle. Bunu e, Birleşmiş Milletler aldığını ve bu aldıkları bu e, projeyi değerlendireceklerini söylüyorlar. iki bin yirmi üç yılının Temmuz ayında da gelen bilgilere göre de resmi olarak kabul ediliyor bu talep.
Şimdi bu talepten sonra e, iki bin yirmi üç yılında kabul edilmesinden sonra bunun daha yaygın bir şekilde bu proje e, ülke içinde, ülke dışında, Avrupa'da büyük bir hareketlilikle devam ediyor. Aynı zamanda bu kabul edildikten sonra Hüseyin Baybaşin bazı Arap ülkelerinin e, kapısını çalıyor. Avukatları aracılığıyla, diplomasi aracılığıyla ve bu Arap ülkeleri Kürdistan hükümetini tanıdıklarını, bağımsız e, hükümetini tanıdıklarını fakat bunu kendilerinin dile getirmek istediklerini söylüyorlar. Bizim tahminlerimize göre şimdiki Orta Doğu projesinin biraz daha e, şey bulmasından sonra e, bir e, kalıp bulmasından sonra şeklinin değiştiğin, şeklinin değiştirildiğinden sonra yeni istedikleri şekle geldikten sonra bir açıklama olacağını diye e, olur diye düşünüyoruz daha doğrusu. Şimdi bunun yanı sıra e, İsrail devleti ile de müttefiklik anlamında bir ilişki kurulduğunu söylüyor ve bu e, ilişkilerinin kurulduğunu ve bunu da e, yardım mahiyetinde değil, e, Kürdistan bağımsız hükümetinin ve İsrail hükümetinin ittifak, ittifakından bahsediliyor. A B D hükümetinin ise hala buna cevap vermediği ama sıcak baktığı söyleniyor. Şimdi bu tarihte olan ilk olayları da dile getirmek gerekiyor. Aynı zamanda biz bunu dile getirirken de şunu da eklemek istiyorum. Şimdi Hüseyin Baybaşin hakkında, yani Sayın Hüseyin Baybaşin hakkında söylenen bunca e, şeylere rağmen Avrupa'da yakalanıyor, belge yok, dava yok, resim yok, görüntü yok, video yok ama narkotik olarak yakalanmış deniliyor. Şimdi ellerinde hiçbir belge yok ama isim bu isim olarak geçiyor. Tıpkı e, Türkiye'deki Kısmet'in bir gemisinin batırıldığında nasıl ki Hüseyin Baybaşin'in ismi malzeme olarak kullanıldıysa burada da aynı şekilde bir oyun oynanıyor. Neden diyeceksiniz? Kısmet'in bir gemisi devletin kendisine ait olan bir gemiydi ama Hüseyin Baybaşin'in ismini kullanaraktan kendilerini temize çıkarttılar ve herkes de şu anda Hüseyin Baybaşin olarak biliyor. Bu bir. Diğer bir taraftan peki arkadaşlar size şunu sorayım. Bizim bu Kürt iş adamları zaten faili meçhullerde öldürülenler öldürüldü ve geride kalan bu iki kişi, bu iki isim varlığını koruyabilmek için, kimliklerini koruyabilmek için ellerinden geleni yaptılar. Şimdi Hüseyin Baybaşin sizin size de böyle teklifler gelmiş olsaydı ne yapardınız? Bence çok ender ve nadir insanlar bu tekliflere karşı sadece öz kimliğini kullanabilirler. Mesela bu insanlar Med T V'nin kuruluşunda e, Maddi anlam, maddi ve manevi anlamda destekleri olan kişilerdir. Aynı zamanda ki bu kişilerden bir tanesi Hüseyin, Sayın Hüseyin Baybaşin, Behçet Cantürk. Siz o dönemin e, kuruluşunda dergi ve gazetelerin ve aynı zamanda televizyonun kuruluşunda kimler vardı, kimler yoktu araştırıp öğrenebilirsiniz. Çok basit. Şu anda dünya o kadar küçülmüş gibi telefonun içinde istediğiniz dakika her şeyi öğrenebilirsiniz. Emin olun bundan. Hüseyin Baybaşin'la ilgili de T G R T, e, Hürriyet, e, Sabah, işte hmm, Kürt kanallarından mesela o dönemin e, Selasor programlarından e, yayınlanmış bu, bu şeyler, onlardan bulabilirsiniz. Birçok yerlerde var, bulabilirsiniz. Yani isteseniz sosyal medya alanlarında bulabilirsiniz ve ayrıca Hüseyin Baybaşin'in bütün belgeleri, bütün kayıtları, bütün yayınları, bütün her şeyi günlük olarak e, kendi resmi hesabında bütün sosyal medya, Twitter, e, Facebook ve diğerlerinde bulunuyor. İsterseniz oraya da git, gidip açıp hepsini kontrol edip öğrenebilirsiniz. Çok basit bir şekilde. Ama şöyle bir şey var ki devletin içindeki bazı troller Kürt iş adamlarını, e, Kürt iş adamlarıyla olan şu süreci sanki böyle şahsiymiş gibi e, değerlendirip insanlara böyle lanse etmeye çalışıyorlar ve insanlar da buna inansın, bu şekilde hareket etsin istiyorlar. Ama akıllı olan, birazcık zeki olan kendi araştırır bulur. Zeki olmayan, akıllı olmayan da zaten kulaktan dolma şeyleri öğrenir, ortama da yayar. Ne demişlerdi? Şöyle bir söz vardı. Diyor ki, kötü insanlar olayları söyler. Akılsızlar inanır, aptallar da yayar. İşte böyle bir durum var. Evet arkadaşlar, şimdi gelelim, gelelim Sayın Nihat Karaaslan'a. Nihat Karaaslan'la ilgili de şimdi aynı biz bu e, zamanda bu belgeleri söylerken belgeleri de size gösteriyoruz tabii ki biz bu şeyde, bu durumda gösteriyoruz. Çünkü bizim hiçbir zaman e, şeyimiz olmayacak. Yani biz kendi adımıza ve yapmış olduğumuz e, şeylerde, programlarda belgesiz konuşmuyoruz ve adressiz konuşmuyoruz. Şimdi siz Hüseyin, şeyin, e, Sayın Nihat Karaaslan'ın kendi Twitter hesaplarında da kimlere vurgu yaptığını ve kimlerin kimlerle olan tartışmalarını ve ne şekil neden olduğunu hepsini anlatıyor zaten. İsterseniz oralara gidebilirsiniz. İsterseniz oralardan bütün bilgileri elde edebilirsiniz. Bu çok basit bir şey. Çok basit. Tıklıyorsunuz, giriyorsunuz. Çok basit.
Şimdi Nihat Karaarslan kendisi Bingöllü. Aynı zamanda devletin seçmiş olduğu kanaat önderlerinden birisi. Kanaat önderi demek ne demektir? Kendi milletiyle devlet arasında bir köprüdür. Devletin sunmuş olduğu ya da devletin kendi milletine gitmek istediği bazı noktalarda, bazı yerlerde o oraları değerlendirir. Bak kanaat diyor, kanaat. Kanaati geldi mi acaba, gerçekten buna inandı mı? Kendi milletine bunu sunabilir mi? Şimdi e, ki Sayın Nihat Karaaslan'ın da kendi bulunduğu aşireti ve kendi bulunduğu topraklar üzerinde etkin ve yetkin bir insan olduğunu bildiği için ona bu görev alması için e, bir ricada bulunmuştur ve o da kabul etmiş. Şimdi aynı şekilde e, Sayın Nihat Karaaslan'ın kardeşi de Kurdistan davası e, için cezaevi yatmış ve en ağır e, işkencelerden geçmiş. Hatta madem ki Kurdistan vardır diyorsun, vücuduna sigarayla Kurdistan haritası çizilmiş birisidir. Tamam mı arkadaşlar? Bilmediğiniz şeyler hakkında öyle kafadan dolma konuşmayın. Önce bir öğrenin. Öğrenin nedir? Bu devletin içerisinde bizim bir Kürt iş adamımız kapısının önünde devlet tarafından seçilmiş bir kanaat önderi kapısının önünde kurşunlanıyor ve devlet hala çıkıp da herhangi bir açıklama yapmıyor. Aynı şekilde Aynı şekilde bunun gibi bu e, uğradığı suikast gibi birkaç yıl öncesinde de aynısını yaşıyor. Eşi ve çocuğu da arabadayken bunu yaşıyor. Düşünebiliyor musunuz? Ve devlet o zaman da bir açıklama yapmıyor ve bu olayın üstünü örtbas ediyor. Şimdi neden örtbas ediyor? Bir, devlet içerisindeki yuvalanmış kişiler Nihat Karaaslan'ı yok etmek istiyor. Neden yok etmek istiyor? Kürt kimliğinden dolayı yok etmek istiyor. Bu mesele şahsi kişilikli, kişisel bir mesele değil. Bu mesele e, mafyalarla onunla bununla olan bir mesele değil. Kavga dövüş meselesi değil. Kavga dövüş meselesi olsaydı var ya, devlet çıkardı böyle açık açık derdi ki arkadaşlar Nihat Karaarslan meselesi kesinlikle ve kesinlikle iki üç kişi arasında yaşanmış bir şahsi meseledir. Onlar birbirlerine karşılıklı atışmışlar, birbirlerine silah sıkmışlar. Olay budur. Bundan ibarettir. Bu olayla ilgili araştırmalarımız devam etmektedir der. Konu biter. Ama ve lakin devlet bir araştırma yapmıyor. O zaman devletin içine bakmak gerekiyor. Neden devletin içine bakmak gerekiyor? Neden biliyor musunuz? O hani bazıları söylüyor ya, Nihat Karaarslan Ergenekoncu, Ergenekon içerisine bakın diye. Ergenekon bir çatı. Bir çatı. Neyin çatısı? Devlet içerisindeki kümelenmiş, kümelenmiş, kendi varlığını koruyabilmek için etkin ve yetkin bir şekilde çalışan bir e, çatı.
Bir örgütsel, diğer kesimlerin örgütsel kurum ve kuruluşların bir araya getirdiği ve isim olarak kendilerini Ergenekon diye nitelendirdikleri bir yapı. Bu yapının varlığını, varlığını deşifre eden Nihat Karaarslan, deşifre edenlerden bir tanesi Nihat Karaarslan. Şimdi eğer buranın üyesi olmuş olsaydı, Ergenekon davasından yargılanmış veya Ergenekon davası ile ilgili herhangi bir durumu olmuş olsaydı neden deşifre etseydi, etti? Ha? Devlet neden onu kanaat önderi olarak seçti? Artı devletin, devletin kendisi bu konu patladıktan sonra, yani bu olaylar olduktan sonra zaten daha çok olaylar kızışıyor. Bakın size şöyle söyleyeyim. Mesela Ankara Ağır e, Ceza Mahkemesi'nde, yirmi birinci Ceza Mahkemesi'nde şöyle bir durum var. Diyor ki sizin dedeniz diyor Şeyh Said'e destek vermiştir diyor. O dönemde Şeyh Said e, hareketine destek vermiştir diyor. Ve diyor bu destek verme, verdikten sonra diyor e, sizin de diyor e, aynı e, şeyden geliyorsunuz, aynı e, çizgiden geliyorsunuz. Bunun bir açıklamasını yapar mısınız diyor. Düşünsenize davanın içerisindeki bir tanesi bin dokuz yüz yirmi beş yılındaki Şeyh Said, e, Şeyh Said hareketine destek veren dedesinden dolayı, dolayı e, açılan bir dava. Siz böyle bir şey duydunuz mu? Ha? Şimdi peki bu insan siyasi bir yönü olmasa, bu insanın e, siyasi bir yönü olmasa bu insan neden, neden? Gerçekten biz bunu merak ediyoruz. Neden bu insan gitsin böyle bir eziyet görsün, böyle bir e, kapısının önünde kurşunlansın ama devlet kesinlikle buna cevap vermesin ve desin ki kardeşim sen, senin deden ta o dönemde kalan bir yara, senin deden bin dokuz yüz yirmi beşte Şeyh Said isyanına destek vermiş diyor ve Yim Maho'nun torunu olarak senin de buna bir açıklık getirmen gerekiyor diyor. Siz şimdi bundan ne anladınız? İşte ben size anladığımı söyleyeyim şimdi arkadaşlar, bakın. İlk önce şunu düşünün. Kürt iş adamlarına yönelik bu yapılan saldırılar, eğer ki inancınız olsun bizim Kürt iş adamlarımız bunların, yani devletin e, tekliflerini kabul etmiş olsaydı bugün devletin en üst noktalarında olurlardı. Anlıyor musunuz? En üst noktalarında. İnanın buna. Bunu da yapabilirlerdi. Mecbur değillerdi. Ya.
Bir Hüseyin Baybaşin yirmi dokuz yıl cezaevinde yatmak zorunda değildi. Bir Nihat Karaarslan hep dışarıya çıktığında acaba ne zaman kurşunlanacağım diye düşünmek zorunda değildi. İsteseydi kabul edebilirdi. İsteseydi aynı e, devletin içerisindeki kümelenmiş grupların içerisinde yer alabilirdi. Alabilirdi. İşte bu süre, bu süre şey süresi değil. Bu süre e, yani bu olan olaylar şahsi bir mesele değil. Mafyalarla yaşanan bir olay değil. Devletin içerisindeki kümelenmiş olan kesimlerin bizim Kürt iş adamlarına dayatmış oldukları siyasi kimliklerinden vazgeçme sürecidir. Bizimkilerinin vazgeçmemesi onları bu noktaya getiriyor. Buyurun araştırın. Sayın Nihat Karaarslan'ın yazıları, tweetleri kendi sayfasında var. Buyurun göster, biz de gösteriyoruz bunu döne döne başladığımızdan beri programa. Biz de bunu gösteriyoruz. Ama şimdi sizlerin de bu konulara eğilmek istiyorsanız, merak ediyorsanız, istiyorsanız, öğrenmek istiyorsanız çok basit bir tıklıyorsunuz, buluyorsunuz. Her şey ortaya dökülüyor zaten. Her şey dökülüyor. Ama beyninize bu toplum mühendislerinin, toplum bilimcilerinin beyninize empoze etmek istedikleri şeylerden değil. Kendiniz araştırın, öğrenin ve kendiniz buna karar verin. Yani biz bir milletiz. Düşünsenize Kürt iş adamlarından karşı duran, zaten sindirilen, kabul eden içinde, devletin yanında. Kürtlüğünü bile söyleyemiyor. Bazen böyle bir gerektiği zaman evet ben de Kürdüm ya kim bize ne diyebiliyor diyorlar, geçiştiriyorlar. Ama ben Kürdüm ve Kürt kimliğimden taviz vermiyorum diyorsa bunlara maruz kalıyor. İşte biz bu yüzden diyoruz ki arkadaşlar, yaşanılan olay, yaşanılan olay siyasi bir olaydır. Siyasi, şahsi bir olay değildir. Siyasi olayları yaşadığımız zaman bunları da dile getirmemiz gerekiyor. Bugün bana değmeyen yılan bin yaşasın mantığı yarın sabahın ilk ışıklarında sana da değebilir. Anlatabiliyor muyum? O yüzden değerlerimize sahip çıkalım. Araştırın. Gayet normal bir şekilde. Sayfaları açık, canlı, yaşanan olaylar gerçek. Kapısının önünde kurşunlanan bir insanın devletin herhangi bir açıklaması olmadığı bir dönem yaşıyor ve yaşıyoruz. Bu yüzden diyoruz ki biz irdeliyoruz, irdelemeye de devam edeceğiz. Çünkü devlet çıkıp bir açıklama yapmak zorunda diyoruz. Evet arkadaşlar, biz bu konuları dile getirirken önemli noktalara işaret ediyoruz. Herkes işaret edilmiyor. Bakın, Türkiye'nin içerisinde şu anda en az, minimum, en az yirmi milyon insan yazıyor. Minimum. Dışarıdakileri, içeridekileri, göç, göç etmişleri bilmem şuna buna. Kürdistan toprağı üzerinde. Sadece Bizim Bakur Kürdistan'ı dediğimiz, onların Doğu Güneydoğu Anadolu bölgeleri dedikleri yerde yirmi milyon minimum yirmi milyon insan yaşıyor. Şimdi buradaki yaşayan insanlar, buradaki yaşayan insanların içerisinde iki kişi gündem oluyor. İki kişi gündem oluyor. Niye? Niye gündem oluyor? İşte bunu da siz bulun. Lütfen. Bulun. Buyurun. Devletin adamıysa niye kurşunlandı? Devletin adamıysa adamıysa neden devlet kendi adamını korumuyor? Hüseyin Baybaşin'e verilen bu kadar destek ve tavizler neden reddedildi? İşte her şeyin özü Kürt milleti, Kürt'ün kendisi. Bu saydığım isimler Kürt milliye, milliyetçileri ve kendi milletinin fedaileridir arkadaş. Açın gözlerinizi. Devletin sizin beyninize empoze etmek istediği şeylere değil. Değil. Kendi Kürt kimliğinize odaklanın. Bunca şeyleri elinin tersiyle iten insanlar boş insanlar değil. Teşekkür ederim.